Allah
Bir saniye bekleyin.
Allah sonumuzu hayretsin. Amin amin. İnşallah iyi hocam.
Bir dakika efendim.
Gidişat kötü. Bakacağız artık yani. Evet.
Başladı mı? Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde üçgenleri genel bir tekrar edeceğiz. Sizlere dağıtmış olduğumuz genel tekrar testleri vardı. Özel tekrar dergisi olarak size vermiştik. Yanınızdadır diye düşünüyorum ve soruları çözmeye başlıyorum. Birinci soruyla başlayalım. Yukarıda verilen şeklin gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Bir noktadan başlayıp sonsuza gidiyorsa noktalar, buna ışın diyoruz. Ve cevabımız B şıkkı olur. AB ışını cevabımız olur. İkinci soru. İkinci soruda bir şekil verilmiş. Bu şekilde ne diyor? ABC üçgeni ile DEFG dörtgeninin kesişimi. Burada şekil olarak sadece çizgileri ele alıyoruz ve çizgilerin kesiştiği yerler bizim çözüm kümemiz olacaktır. Cevap olacaktır. Bakın sadece K noktası, L noktası, M, N, P ve R noktaları iki şeklin kesişme noktalarıdır. Yani cevabımız A şıkkı olacaktır. K, L, M, N, P, R noktalarından oluşan bir küme. Üçüncü soruda ise ABC üçgeninin kendisi ve iç bölgesi, dikkat ederseniz iç bölgesi ile DEFG dörtgeni ve iç bölgesinin kesişimi soruluyor. Şeklimize bir daha bakacak olursak, burada iç bölgeler kastedildiği zaman ikisinin ortak bölgesi taralı bölge olacaktır. Bu taralı bölgeyi nasıl ifade ederiz? K, L, M, N, P, R bölgesi olarak ifade ederiz ki bunun da cevabı Diyarbakır şıkkı D şıkkı olacaktır. K, L, M, N, P, R bölgesi ve içi, yani parantezlerle bu bölgeyi ifade edebiliriz. Dördüncü soruya geçelim.
Evet, dördüncü soru yukarıdaymış. Herhangi üçü doğrusal olmayan 9 farklı noktadan en çok kaç düzlem geçer? Düzlem olabilmesi için üçgen elde edebilmemiz lazım. Doğrusal olmayan 3 nokta, doğrusal olmayan 3 noktadan arkadaşlar bir üçgen elde edileceği için üçlü üçlü ekipler oluşturmamız lazım. Üçlü üçlü bir araya getirmemiz lazım. Matematik konumuz oldu. 9'un üçlü kombinasyonu bu sorunun cevabıdır. Bunu da kısaca bulacak olursak 9'dan geriye doğru 3 sayıyı çarpıyoruz. Alt tarafta da 3 faktöriyel olacaktır. 9 bölü 3, 3, 8 bölü 2, 4. Bunları çarpacak olursak 3 kere 4 12. Cevabımız 84 olacak. Cevabımız 84 olacaktır. Beşinci soruda benzer bir soru. Herhangi üçü doğrusal olmayan 10 farklı noktadan kaç doğru geçer? Doğru geçebilmesi için 2 nokta, 2 noktayı kullanabilirim. 2 noktayı kullandığımız zaman bir doğru elde edilir. Bir önceki soruya benzer. Kombinasyon sorusu 10'un ikili kombinasyonu bu sorunun cevabı olur. 10'dan geriye doğru 2 sayıyı çarpıyoruz. Alt tarafta da 2 faktöriyel diyoruz. Cevabımız 45 B şıkkı olacaktır. Beşinci soru bu kadar. Altıncı soru. Bir açının ölçüsünün, açımıza x diyelim, tümleyeninin ölçüsüne oranı, tümleyeni 90 eksi x olarak kullanabiliriz. Açı ile tümleyenin toplamı 90 derecedir. Oranı 2 bölü 3 olduğuna göre bu açı kaç derecedir? O halde x bölü 90 eksi x eşittir 2 bölü 3 eşitliğini yazabiliriz. Buradan içler dışlar yapacak olursak 3x eşittir 2 kere 90 180 eksi 2x eksi 2x karşıya atalım. 5x eşittir 180, x eşittir 36 bulunur. Bu açı 36 derecedir. Açı ile tümleyenin toplamı 90 olduğunu bu soruda görmüş, hatırlamış olduk. Yedinci soru. Bir açının tümleyeninin ölçüsünün, şimdi açımıza yine bir önceki soruda olduğu gibi x diyelim. Tümleyeni 90 eksi x. 90 eksi x'in iki katının 30 fazlası. Denklemimizi o zaman şöyle kurmaya başlayalım. 90 eksi x'in İki katının 30 fazlası eşitmiş. Bütünleyeni 180 eksi x. Bütünleyeninin 10 eksiği deyince eksi 10 diyoruz. Denklemimiz bu şekilde kuruldu. Parantezi dağıtalım. 2 kere 90 180 eksi 2x artı 30 eşittir 170 eksi x olur. 180 artı 30 210. 170'i karşıya atıp çıkarırsak 40 kalır. Eksi 2x'i de öbür tarafa atalım arkadaşlar. Artı 2x olur ki aradığımız zaten açı idi. Aradığımız açı idi. Cevabımız 40 derece olur. Denklemimizi kurduk. Denklemi çözünce direkt cevaba ulaşmış olduk. 8. soruya geldik. Ne diyor? AOB açısı eşitmiş DOE. Arkadaşlar DOE açısına x diyelim. Bakın x diyelim. AOB açısı 2x olur. Dikkat ederseniz. Şuraya 2x yazalım. EOF açısının iki katı BOC. Demek ki EOF açısına y dersek BOC 2y olur arkadaşlar. Onu da getirip yerine yazalım. Burada doğrusal bir açı oluştuğu için yani tamamı 180 derece olacak. 3x artı 3y eşittir 135 derece olması gerekir. 3'e bölersek x artı y 45 derece elde edilir. Sorulan neydi? DOF. Yani DOF dediğimiz açı şurası. Dikkat ederseniz. Pardon. DOF dediğimiz açı burası. Yani x artı y soruluyor. Kalemi yanlış bastım. X artı y açısı soruluyor. Yani cevabımız 45 derece olacaktır. Evet. Doğrusal açının 180 derece olmasını bu soruda kullanmış olduk. 8. soruyu bitirdik. 9. soruya geldik. Bakın paralellikler var. Ne diyor? Alt üst paralel diyor. EK paralel. Şunlar paralelmiş arkadaşlar. FG. KL paralel. EB. Bir paralellik sorusu. 54 derece verilmiş. Yöndeş açılar 54 derecedir. Hemen yöndeşini yazdık. Açılar eşitmiş. Açıortay 54 dereceyi hemen yazdık. Toplamı 108 oldu dikkat ederseniz. 108 kaldı 72.
U şekli veya C şekli olduğu zaman arkadaşlar iki açının toplamı A ile B'nin toplamı 180'di hatırlarsanız. Bunu da belirtmiş oldum. 72 yöndeş açılardan taşınabilir. Bakın 72 dereceyi hemen sağ tarafa taşıdık. Alfa sorulmuş. Zikzak kuralından sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıya eşittir. Buradan da alfanın 72 artı 54 olduğunu söyleyebiliriz. Yani cevap eşittir 126 derece A şıkkı olur. Peki bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. 10. soruya geldik. Benzer tarzda bir soru. Paralellikler verilmiş. Bakın alt üst paralel. HE KN'ye paralel. Bir kere 60 dereceyi hemen alt tarafa bakın taşıyabiliriz. Paralellik, yöndeşlik diyebiliriz. Şu alfadan aslında başlarsak bakın ters açılardan başlayıp şurada Z kuralından alfayı yukarıya taşıyabiliriz. Alfayı Z kuralından iç ters açılardan bakın eşitliğini yazabiliriz. Burası da dikkat ederseniz eşit verilmiş. Ve burada yine bir Z kuralı var. Bakın arkadaşlar bunu kullanalım. Şuraya da 2 alfa diyebiliriz.
Diyebiliriz.
Yandaki açı da eşitmiş. 2 alfa. Şu üçgen bakın HMG üçgeni dikkat ederseniz bize yardımcı olacaktır. 3 alfanın 120 derece olduğunu gördüm. Buradan da 3'e bölersek alfa eşittir 40 derece bulunur. Cevabımız B şıkkı olur. 11. soru. Pratik bir soru. Bakın 3x'i ters açılardan yazarsam diyor ki x, y, z'nin sıralanışı hangisidir? Burada eşitliklere bakacağız. Dikkat edersek 3x, 4y yöndeş açılar eşit. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. 3x eşittir 4y. 4y de zaten 5z'ye eşit. Üçünün eşitliğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir eşitlik durumunda katsayısı küçük olanın yanındaki çarpan daha büyüktür. Yani x'in en büyük olduğu, y'nin ortanca olduğu, z'nin ise en küçük olduğunu söyleyebiliriz. O halde x büyüktür, y büyüktür z yazılabilir. Cevabımız E şıkkıdır deriz.
12. soru. 12. soruya geldiğimizde ikizkenar üçgen sorusu. Bakın eşit açılar verilmiş. Şu eşit açılara x dersek. Yanda da bir ikizkenar üçgen verilmiş arkadaşlar. Alfa soruluyor. İki iç açının toplamı arkadaşlar, şu iki iç açının toplamını x artı 67 olarak bakın yazabiliriz. İkizkenar verildiği için hemen yanındaki açı da x artı 67'dir. Taban açılar eşit. Şimdi dikkat ederseniz BCD üçgenine bakalım. BCD üçgenine bakalım. İki açının toplamı bir dış açı dediğimiz zaman D köşesini yine kullanmam gerekir. O halde iki iç açının toplamı BCD üçgeninde x artı 33 artı alfa eşittir. Dış açı x artı 67 olur. Buradan x'lerin gittiğini görüyoruz. Alfa da 34 derece bulunur. Yani cevabımız C şıkkı olur arkadaşlar. Özellikle iki iç açı toplamının bir dış açı olduğunu, aynı şekilde iki iç açı toplamının bir dış açı olduğunu bu soruda kullanmış olduk. Bu soruyu da geçiyorum. Evet. 13. soruya geldiğimizde ABC bir üçgen. E iç teğet çemberin merkezi. İç teğet çember dediğimiz zaman aklımıza iç açı ortay gelmeli. Dış teğet çember duyduğumuz zaman dış açı ortay aklımıza gelmeli. O zaman E iç teğet çemberin merkezi ise iç açı ortayların kesişme noktası deriz. Dış teğet çemberin merkezi ise dış açı ortayların arkadaşlar kesişme noktası deriz. Şu arada bakın 90 dereceyi görürüm. Dikkat ederseniz şuraya bir 90 derece yazılabilir. Böylece iki iç açının toplamı ECD üçgeninde arkadaşlar ECD üçgeninde 90 ile alfanın toplamı eşittir. İki iç açının toplamı bir dış açı, yani 132 derece yazılabilir. Buradan alfanın 42 derece olduğunu görürüz. Cevabımız Diyarbakır D şıkkı olur. Tekrar şunu siyah alalım. Evet. İç teğet çemberde iç açı ortaylar, dış teğet çemberde dış açı ortaylar aklımıza gelmeli. Bu şekilde de soruyu çözdük. Bir diğer soruya geçelim arkadaşlar. 14. sorumuz.
Ne diyor? İkizkenar üçgen var diyor. 99 derece diyor. BAE açısı nedir diyor. BAE açısına x dersek yan tarafı da x'miş arkadaşlar. Açıortay varmış. Bakın şöyle bir şey diyelim. ABC üçgeninde arkadaşlar, ABC üçgeninde C köşesinin 90 eksi, kalemi kullanamadım pardon. C köşesinin 90 eksi 2x olduğunu, ikizkenar olduğu için yan tarafın da, pardon, kalemde bir sorun yaşıyorum. Şunu bir silelim. Çözüme tekrar bir başlayayım. Evet. C köşesinin 90 eksi x olduğunu, E köşesinin de 90 eksi x olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Tepede 2x var. 90 eksi 2x olmalı. Toplamı 90 derece. Şimdi de bakın iki iç açının toplamı bir dış açı diyerek eşitliği yazabiliriz. O halde yazalım. 90 eksi 2x artı 99 derece eşittir. 90 artı x eşitliği yazılabilir. İki iç açının toplamı bir dış açı. Burada 90'lar birbirini götürür. Eksi 2x'i karşıya atarsak arkadaşlar toplarız. 3x eşittir 99 derece olur. 3'e bölersek x'in 33 derece olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız A şıkkı olur. Evet. Yine iki iç bir dış açının toplamı bir dış açıdır bilgisini kullandık. Geldik 15. soruya. 15. soruda ne diyor? İkizkenar üçgen var diyor. Hatta iki tane. Bakın AB kenarı eşittir AE kenarı. Bir de BD kenarı eşittir DC kenarı. İç içe iki tane ikizkenar üçgen var. Alfa kaç derecedir diyor. Şu aradaki açıya x derece deyip başlayalım. Ve ilk ikizkenar üçgenden taban açılar eşittir. Bakın x artı 30'u yazabiliriz. Sonra da ikinci ikizkenarımıza geçelim. Bakın BD eşittir DC. Taban x artı alfa ise C köşesi de x artı alfa yazılabilir.
En alttaki üçgende iki açının toplamı, iç açının toplamı bir dış açıdır bilgisini yine kullanabilirim. Alfa artı x artı alfa eşittir x artı 30 derim. Şu x'ler birbirini götürür. 2 alfa eşittir 30. Alfanın 15 derece çıktığını görür. Evet, bu sorunun cevabı da 15 derecedir diyebiliriz. 16. soruya geldik. Biraz fazla gittik. 16. soru. Bir dik üçgen sorusu. Bakın orta nokta verilmiş. Başka ne verilmiş? Bir oran verilmiş. EC K kadar ise BE 3K'dır denmiş. 1'e 3 oranı verilmiş. 64 derece verilmiş. Alfa kaç? Arkadaşlar bir kere şu orta nokta olması, dik üçgen olması bize muhteşem üçlüyü, yani 90'dan ortaya gitme, 90'dan ortaya gitme aklımıza gelmeli. Bakın diyelim ki orta noktaya gittik. 4K'yı 2K 2K diye ayırabiliriz. O zaman şuraya K kadar kalır. Bu çizdiğimiz 90'dan ortaya gittik. Bakın kenar ortay. Bu da 2K olur arkadaşlar. Bu da 2K olur. Her iki taraftan eşitlik varsa bu çizgiler, bakın bu çizgilerin paralel olduğunu söyleyebiliriz. Ve orta taban olduğu için DE K kadar olur arkadaşlar. Hani şuraya F dersek AF'nin yarısı olmalı DE. Niye? Her iki taraftan orta nokta verildiği için yarısıdır diyebiliriz. Demek ki sağ alt tarafta bir ikizkenar üçgen karşımıza çıktı. Şu açıya da C köşesine de alfa dersek 2 alfanın toplamı 64'tür. Buradan alfa da 32 derece bulunur. Cevabımız B şıkkı olur. Muhteşem üçlü genelde dik üçgen ve orta noktalar verildiği zaman kullanılır. Bunu da bir hatırlatmış olduk. Evet, 17. soruya geçtik. Burada özel bir bilgi var. CD ile AB'nin toplamı. Şimdi CD'ye x dersek arkadaşlar, CD'ye x dersek, AB'ye y dersek, bakın ikisinin toplamı BC kadarmış. Şimdi BC dediğimiz zaman x artı y olmalı. Demek ki şu sol tarafa y kadar kalır. Böylece soldaki üçgenin ikizkenar olduğunu, tepe açısı 76 ise şu taban açıları birbirine eşittir. Ve kaç olmalı? 76 ise Arkadaşlar 104 derece kalmalı 180 olması için. Bunu da 2'ye bölersek 52 dereceye ulaşırız. Demek ki şu taban açılar 52 derece olur. Alfa ile 24'ün toplamı 52 olmalı. 2 iç bir dıştan. Buradan da ne yazıyoruz? Alfa artı 24 eşittir 52 derece. 24'ü karşıya atıp çıkarırsak 28 dereceye ulaşırız. Cevabımız D şıkkı olur. Evet, bu soruda da ikizkenarla karşılaştık. Kolay bir soru olmuş. Bir sonraki soruya geçelim. 18. soru. Ne diyor? AC paralel DE. Bu paralelliği aman atlamayalım. AC paralel DE ve iki eşitlik verilmiş. Bakın iki tane ikizkenar üçgen verilmiş. 39 derece verilmiş. Alfa kaç? Arkadaşlar önce şu paralelliği kullanacak olursak bir kere alfa ise hemen iç ters açılardan alfayı D köşesine taşıyabiliriz. Z kuralından bakın. Alfayı taşıyabiliriz. Ve ardından şunu yapalım. Bakın zaten sağ tarafta da bir ikizkenar üçgen var. O zaman şu taban açı da alfadır. Bunu da rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi kritik hareketimiz şu olur. Bakın şu tepedeki A açısına iki iç açının toplamı bir dış açı alfayı eşitliğini kullanırsak alfa eksi 39 yazabiliriz. Alfa eksi 39. İki iç açının toplamı bir dış açı olur. Zaten burada da bir ikizkenar üçgen varmış. E köşesinin de alfa eksi 39 olduğunu söyleyebilirim. AED üçgeni bizi sonuca götürecektir. AED üçgeni iç açılar toplamı 180 olacaktır. Toplarsak arkadaşlar 3 alfa eksi 78 eşittir 180. 3 alfa eşittir 78'i karşıya atıp toplarsak 258 ve 258'i de 3'e bölersek cevaba ulaşırız. 3 kere 8 24. Demek ki 86 derece arkadaşlar cevabımız olur. Peki geldik 19. soruya. Sanırım iki soruyla dersimizi bitireceğiz. 19. soruda ABD 34, 73, Alfa nedir? Bakın açıortaylar, bayağı bir açıortay verilmiş. 73 ile 34'ü topladığımız zaman 107 derece oluyor. 180 olması için bize 73 derece bakın yeterli. Demek ki burada bir gizli bir açıortayımız varmış. Arkadaşlar iki iç açıortayın kesiştiği yerin C olduğunu görüyorum. Zaten diğer üçüncü köşeden de oraya gelmiş. Demek ki D köşesini uzatırsak burası da bir açıortay olur. Bir daha söyleyelim. Demek ki 3 açıortay kesişiyor. Kesişmeli diyoruz. 3 açıortay. 2 açıortayın kesiştiği noktaya D köşesinden de gelmesi açıortay olduğunu gösterir. O halde D köşesinde açıların 60 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Buradan da ABD üçgenine, üstteki üçgene baktığımız zaman 60 artı 34 94. 94 kaldı 86 değil mi? Toplarsak 180. 2'ye böldüğümüz zaman A köşesinin bakın yarısı 43 derece olur. İki iç açının toplamı da 103 derece cevabımız olur. 19. sorunun cevabı C'dir deriz. Son soruyu da çözelim ve bugünkü ilk dersimizi bitirelim. AD X kadar 1 kadar desek CD 2 kadarmış arkadaşlar. 2x oranı EC ve BE. Aynı şekilde bakın burada da 1'e oranı var. Şuraya R desek arkadaşlar. Şurada zaten